Bedir gelmedi hala.
Bence bize fena bozuldu, o yüzden gelmemiştir. Okul çıkışı gidip bakalım.
Okul çıkışı nereye gideceksin Memo?
Ee, hocam Bedir gelmedi de onu merak ettik.
Oturun çocuklar. Bedir'in annesi aradı. Bugün hastaymış, okula gelemeyecek.
Ne, ne hastası ya? Turp gibiydi.
Evine gitmemiz şart oldu.
Evet evet gidip bir bakmamız lazım.
Evet çocuklar, kitabımızın otuz beşinci sayfasını açıyoruz.
Hayallerimden vazgeçmeyeceğim. Bulacağım oğlum o altınları. Allah Allah. Allah'ım nerede bu altınlar ya? Yarenim nereye soktun altınlarımızı ya? Kadın gibi düşün. Kadın gibi düşün. Ulan be! Kendi altınımız.
Osman? Osman bu evin haline ne yaptın Osman buraya? Ne yaptın?
İyi, normal bir şey yok, ev hali.
Altınları arıyorsun değil mi? Ama hiç uğraşma, bulamayacaksın çünkü altınları.
Niye ya? Ne yaptın? Gömdün falan mı yoksa?
Ya hiç utanmıyor musun?
Allah Allah, ben niye utanayım? Sen benim altınlarımı gasp ederken sen utanma, altınları ararken utanmaz ben olayım yani.
Bankaya yatırdım Osman. Bulamazsın altınları falan. Ya inanmıyorum, ne hale getirmişsin burayı. Mahvolmuş burası ya.
Yok, çok bir şey yok yani öyle. Çok maflık bir şey yok da hangi bankaya yatırdın sen?
Burası pırıl pırıl olacak, tamam mı? Akşama burası pırıl pırıl olacak. Duydun mu?
Tamam Allah Allah yani hangi banka ama?
Gör! Burayı pırıl pırıl yap Osman.
Ama hangi bankayı bir... Devlet bankası mı? Onu bari bir şey yap yani. Ya, bütün bankalara şimdi ben.
Merhaba Zehra teyze. Ya bugün Bedir gelmedi de merak ettik.
Bedir hasta çocuklar. Biraz ateşi var. Halsiz de.
Ama sabah hiçbir şey yoktu.
Ya biraz üşütmüş herhalde ama merak etmeyin, o kadar önemli bir durumu yok. E, İlaç veririm, yarına gelir yine. E, girin isterseniz.
Yok biz girmeyelim. Bedir dinlensin, geçmiş olsun dediğimizi söylersiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler. Sağ olun. Oğlum. Memolar geldi. Seni merak etmişler.
Etmesinler, gerek yok ya.
Aa, ne oldu? Kavga mı ettiniz yoksa siz?
Vallahi boş ver anne, hiç gerek yok.
Ateşin yok.
Ya onu bilmiyorum ama hiç ayağa kalkacak bile halim yok. Uyuyacağım ben ya.
İyi, hadi madem o zaman. Ya uyu dinlen sen. Ben mutfaktayım. Bir isteğin olursa seslen. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Hadi bakalım.
Kendini yalnız mı hissediyorsun? Dışlanmış. Kimse seni umursamıyor mu? O zaman doğru yerdesin. Gerçek dostlarının seni beklediği yerde. Aramıza hoş geldin.